Beşinci tablet adeta şimdiye kadar gelinen yolların özeti gibidir. İlk önce Humbaba'nın bölgesinin tasviri vardır. Muzaffer Ramazanoğlu'nun çevirisinde bu tasvir şu şekilde anlatılmıştır. Ormana gözlerini dikip baktılar. Katranların yüksekliğine şaştılar. Ormana girilen yola şaştılar. Humbaba'nın geçtiği yerde bir ayak izi vardı. Yollar iyi durumdaydı. Büyük yol güzel yapılmıştı. Onlar katran ağacı dağını görüyor, tanrıların oturduğu yeri, İrnina'nın yüksek tapınağını. Bu dağın önünde bir katran ağacı vardı. Bu pek gürdü, gölgesi çok hoştu. Sevinçle doluydu. Çalılar birbirine girmişti. Büyük ormanın ağaçları da birbirine girmişti. Çok irdelemeden bu paragrafın mitolojik okuma yapılarak okunması gerekir. Ormana bakmaları, Humbaba'nın geçtiği yerde ayak izlerini görmeleri, Katran Dağı'nın görülmesi ve tanrıların oturduğu yer, İrnina'nın yüksek tapınağı, aynı zamanda Yunan kültüründe Olimpos Dağı olarak geçmiştir. Bunların hepsi birer metafordur. Dikkat edersek Gılgamış ile Enkidu'nun durdukları bir yer var. Humbaba'nın durduğu bir yer var ve İrnina'nın yüksek tapınağının olduğu bir yer olmak üzere 3 yer vardır. Bu destanın devamında şu şekilde anlatılmıştır. İki yiğit Humbaba'yı beklediler ama o gelmedi. Enkidu ağzını açıp Gılgamış'a dedi. Humbaba'nın izini böyle bulabilir miyiz? Bırak birbiri ardına düşler görelim. Düşler 3 kez görülmeli. 3 kere düş görülmesi demek şu anki bulundukları aşamaya 3 oluşumda geldiklerini anlatmak içindir. Bu oluşum düşüncesi İlyada destanında Apollo'nun Truva'ya gelirken 3 adım atması metaforuyla işlenmiştir. Şimdi bu anlattıklarımızı net bir şekilde mitoloji okuması yaparak anlatacağız. Bu okuma farklı bir okumadır. Herkesin aklına yatmayabilir. Destanın bu bölümü tekrar gibi gözüktüğü için tekrarları çok fazla alıntı yapmayıp tekrarlar arasındaki yeni söylemlere odaklanacağız. Onun için iyi anlamaya çalışınız. Gılgamış bir rüya gördükten sonra ikinci bir rüya görmüş, rüyasını şöyle anlatır. Derin dağ diplerinde duruyorduk. Hemen dağ devrildi. Beni yere yıktı. Dağ ayaklarımı yakaladı ve onları bırakmadı. Biz onun karşısında küçük saz sinekleri gibi kaldık. Öyle aydınlıktı ki bana bir adam göründü. Ülkede en güzel oydu, pek güzeldi. O beni dağın altından çekti, bana su içirdi, yüreğim ferahladı, ayaklarımı yere değdirdi.
Enkidu bu rüyayı şöyle tabir eder. Arkadaş, düşün güzeldir, pek iyi bir düştür. Arkadaş, gördüğün dağ Humbaba'dır. Humbaba'yı yakalayacağız, onu öldüreceğiz ve ölüsünü dışarıya, tarlaya atacağız. Yarın her şey sona erecek. Bu birinci oluşumdaki olayların anlatımıdır. Bir dağ varmış, bu dağ gezegen ya da yıldız olabilir. Bir şekilde parçalanmış. Dağ o kadar büyükmüş ki belki de en büyükleri, onun yanında diğer gezegenler ya da yıldızlar sinek gibi küçücük kalıyormuş. Ve çok aydınlık bir dağmış. Devamında Gılgamış şöyle diyor. Bana bir adam göründü. Ülkede en güzel oydu. Bana su içirdi, yüreğim ferahladı. Bu aydınlık dağ ve en güzel görünen adam aslında Gılgamış'tır. Bunu bir sonraki paragrafta anlıyoruz. Orada anlatılmak istenen metaforun tefsiri gibidir. Yani ondan ayrı değil, onun ayrıntılarıdır. Bir sonraki paragraf şu şekildedir. İki kez 20 saatten sonra hafif bir yemek yediler. İki kez 30 saatten sonra kendilerini dinlenmeye çektiler. Şamaş'ın önünde bir kuyu kazdılar. Ancak Gılgamış dağa tırmandı ve ince ununu dağa serpti. Gılgamış'ın dağa tırmanması ve ince ununu serpmesi metaforu, dağa tırmanması demek dağın Gılgamış olduğunu anlatır. İnce un ise dağın küle dönmesi anlamına gelir. Yani bu noktada Gılgamış yeniden ölüyordur. Bunu üstteki paragraftaki şu sözden anlayabiliriz. Bana bir adam göründü, ülkede en güzel oydu. Bana su içirdi, yüreğim ferahladı. Bu bizim İslami literatüre eğer kişi Müslüman olarak yaşamışsa Azrail aleyhisselam ona ışık gibi görünür. Yani nurani olarak görünür. Sözüyle kodlanmıştır. Şimdi işin iç yüzünü açığa vurursak Gılgamış'ı Enkidu öldürmüştür. Bunu da bir sonraki paragrafta Gılgamış'ın Enkidu için dağdan istediği rüyadan anlıyoruz. Yani bu olay şimdi de Enkidu'nun gözüyle anlatılmıştır. Dağ, Enkidu için bana bir düş getir. Ona, Enkidu'ya bir işarette bulun. Dağ Enkidu için ona bir düş getirdi. Ona, Enkidu'ya bir işarette bulundu. Pek soğuk bir yel esti. Bir fırtına gelip geçti. Fırtına Gılgamış'ı uyuttu. Gılgamış uyurken dağların yamaçlarına biten buğdaylar gibi bir yana devrildi ve Gılgamış'ın çenesi baldırına dayandı. İnsanlara gevşeklik veren uyku onu üstüne düştü.
Soğuk bir yel esti, bir fırtına gelip geçti sözü Enkidu'yu anlatır. Fırtına Gılgamış'ı uyuttu denilmesi bunu ispat eder. Yani fırtına Gılgamış'ı uyuttu, yani öldürdü. Bunu da şu cümleden anlayabiliriz. Dağların yamaçlarında biten buğdaylar gibi bir yana devrildi ve Gılgamış'ın çenesi baldırına dayandı. Fırtınanın Gılgamış'ı uyutması ve çenesinin baldırına dayanması anne karnı pozisyonu şeklinde direkt toprağa ya da bir küp mezar içine gömüldüğünü anlamamızı sağlar. Daha sonra Gılgamış bu olayı bir de şu şekilde somutlaştırır. Arkadaş, beni çağırmadın mı? Niçin uyandım? Sen beni sarsmadın mı? Niçin korktum? Buradan bir tanrı geçmedi mi? Organlarım niçin titredi? Arkadaş, üçüncü bir düş gördüm ve gördüğüm düş çok ürkütücüydü. Gök haykırdı, yeryüzü gürledi, hava dinginleşti, karanlık çöktü. Bir yıldırım düştü, bir yangın yükseldi, duman koyulaştı, ölüm yağdı. Yağan köz oldu, ateş söndü ve yukarıdan aşağıya dökülen köz olan ateş küle döndü. Aşağı gel, tarlada konuşabiliriz. Bir tanrı geçmedi mi sözü o sırada Enkidu için söylenmiştir. Organlarının titremesi bir yok oluş, bir parçalanmayı anlatmak içindir. Gök haykırdı, yeryüzü gürledi, hava dinginleşti, karanlık çöktü sözü bu birinci olayı anlatır. Devamında söylenen bir yıldırım düştü, bir yangın yükseldi, duman koyulaştı, ölüm yağdı, yağan köz oldu, ateş söndü ve yukarıdan aşağı dökülen köz olan ateş küle döndü sözü ikinci olayı anlatır ve son olarak aşağı gel tarlada konuşabiliriz sözü üçüncü olaydır. Üçüncü olayı 13. videoda şu şekilde anlatmıştık. Böylece vardılar ikisi de kıyısına. Durdular orada sessiz ve kımıldanmaksızın. Enkidu'nun önden gittiğini fakat sonunda beraberce sessiz ve kımıldamadan durmalarından yerin altında birlikte indiklerini anlıyoruz. İkisi birden yeşil ormana vardılar. Konuşmaları kesildi, sessiz durdular. Bundan sonra olayların Humbaba'nın gözünden ve genel manada nasıl oluştuğunu anlatır. Şu nokta önemlidir. O eliyle baltayı yakaladı. Bir tane de nacakları vardı. Enkidu onu eline aldı ve katranları devirdi. Ama Humbaba gürültüyü duyunca öfkelendi.
Burası aslında sonuçtur. Detaylar devamında verilir. Katranları Enkidu devirmiş, yani Humbaba'yı öldüren Enkidu'dur. Bundan sonra nasıl olduğunun detayları anlatılır. Kimdir o dağlarımın çocukları olan ağaçları kesen? Kimdir o katranları deviren? Bunun üzerine Göksel Şamaş gökten onlara seslendi. İleri gidin, korkmayın. Sonra Gılgamış şöyle der. Ancak ben Göksel Şamaş'a baş eğiyorum. Benim için gösterilen yoldan yürüdüm. Göksel Şamaş Gılgamış'ın yalvarmasını dinledi ve Humbaba'nın önüne büyük fırtınalar çıkardı. Büyük fırtına, poyraz, kasırga, kum fırtınası, bora fırtınası, kırağı fırtınası, rüzgar, çam fırtınası. Ona karşı 8 fırtına kalktı ve bunlar Humbaba'nın gözlerine savruldu. Tablet şu şekilde biter. Gılgamış Humbaba'nın kesilen başını sırığa dikti. Humbaba'nın ölümü John Botero'nun çevirisinde şu şekilde anlatılmıştır. Gılgamış Humbaba'yı öldürmeye yanaşmayınca bunun üzerine Enkidu açtı ağzını, söze başladı. Ve şöyle dedi Gılgamış'a. Dostum, ne söyledimse fayda etmedi sana. Dinlemedin beni. Ben öldüreceğim Humbaba'yı. İki kahraman tam 5 kere sıyırdılar kılıçlarını kınından. Kurtulmak için bunlardan Humbaba sıçrıyordu. Sonunda mızrak darbeleriyle öldürdüler onu. Birden zifiri karanlıkta gömüldü dağ. Evet, zifiri karanlıklara gömüldü dağ. Dikkat edersek Humbaba'ya dağ diye hitap ediyor. Bizler bu destanın çevirisini okuduğumuz için, yani orijinal havasını soluyamadığımız için okuyup geçiyoruz bu küçük ayrıntıları. Orijinal söylencede hitap o kadar güçlüdür ki Humbaba dağa benzetiliyor gibi geliyor insanlara. Oysa ki gerçekten dağ diyor. Yani bir gezegenin ölümü anlatılmıştır. Hitapta evet zifiri karanlıklara gömüldü dağ deniliyor. Neden Humbaba denilmiyor? Evet, zifiri karanlıklara gömüldü Humbaba denilebilir. Burada anlaması gerekenlere bir şey söyleniliyor. Ve bu hitap sadece anlaması gerekenler tarafından anlaşılıyor. Ve Enkidu açtı ağzını, söze başladı. Dedi ki Gılgamış'a, tomrukların nehir yoluyla taşınması ve kahramanların dönüşü. Dostum, tepesi göğü delen inanılmaz yükseklikte bir sedir kestik. Bir kapı kanadı yap ondan. Yüksekliği 36 metre, eni 12 metre, kalınlığı yarım metre ve orta, alt, üst eksenlerinin her biri 6 metre olsun. Nippur'a götüreceğiz onu. Fırat'tan geçilecek. Ve bir bayram sevinci yaşayacak Nippur. Bir sal yaptılar bunun için.
Enkidu bindi sala. Gılgamış elinde tutuyordu Humbaba'nın başını. Burada Enkidu'nun demiş olduğu inanılmaz yükseklikte bir sedir kestik sözü Humbaba'yı sedire benzettiğini ve şurası çok önemlidir. Bir kapı kanadı yap ondan. Yüksekliği 36 metre, eni 12 metre, kalınlığı yarım metre ve orta alt üst eksenlerinin her biri 6 metre olsun. Humbaba'dan bir kapı kanadı yapılıyor. Yani yarım kapı. Bu kapının yüksekliği 36 metre, eni 12 metre ve kalınlığı yarım metre. 36 metre aslında bir uzunluk birimidir. Eski Sümer'de bir şar 3600 yıl idi. Bir ner ise 600 yıldır. Orta alt üst eksenlerinin her biri 6 metre olsun sözü bu 600 yılı anlatır. 6 metre olsun derken 6 tane 600 olsun. Yani 3600'e bu şekilde ulaşırız. 12 metre eni derken 12 burcun nasıl oluştuğunu anlatmak içindir. Sonuç olarak Humbaba'nın ölüsünden 12 burç kuşağı meydana çıktığını anlatmak istemişlerdir.